Yeni bir kentsel çekim merkezi ve bununla bütünleşen işlevsel bir kamusal mekan oluşturmak için bir kısmı tasarlanan ve bir kısmı da tasarla, yap, işlet, devret modeliyle ihalesi gerçekleştirilecek olan proje, bölge içinde çevresel ve mekansal kalitenin arttırılmasının yanında Lefkoşa'nın düzenli ve sürdürülebilir gelişimine katkı koyacak. Projeyle bölgeye iklimsel özelliklere uygun ağaçlarla düzenlenmiş yeni yeşil alanlar ve meydanlar kazandırılacak. Araçların azaltılmasıyla yaya ve bisikletliye öncelik verecek güvenli, paylaşımlı yollar ve yayalaştırılmış sokaklar oluşturulacak. üç milyon sterlin yatırımla bitirilmesi hedeflenen tiyatro binası, önünde yer alacak kültür sanat meydanı ile beraber tamamlanıp başkent ve ülke kültür sanat yaşamına kazandırılacak. Altyapı eksikliklerinin tamamlanacağı ve bölgeye yeni bir kimlik kazandıracak proje, belediye binasıyla ana arterlerde yer alan ticaret, ofis ve diğer kullanımların oluşturduğu araç yoğunluğu nedeniyle gelişen otopark ihtiyacına da cevap verecek. Çağdaş bir mimari anlayışla tasarlanacak katlı otopark ve terminal binasının bodrum katına yapılacak olan yeni otoparkla bölgeye toplam bin araçlık otopark kazandırılacak. Meydanda yapılacak amfi düzenlemesi, açık hava sineması, açık hava tiyatrosu, konserler ve sokakta müzik gibi aktivitelerin yapılmasına olanak sağlayacak. Meydandaki ağaçlandırma ve yeşillendirme, huzurlu dinlenme olanağı sağlarken terminal alanını kültür sanat meydanına bağlayacak. İki yanı ağaçlandırılacak olan kültür promenadı yayalara uygun şekilde düzenlenerek sokak sergilemeleri yapılmasına imkan tanıyacak. Tiyatro binasında orkestra ve performans sanatları için çalışma alanları, bodrumda sahne atölyesi, müze, sahne sanatları için eğitim alanları ve idari ofisler bulunacak. Bina içinde yer alacak kent kütüphanesinde ise kitapların hem basılı hem de dijital versiyonları bulunacak. Tiyatro binasında beş yüz kişilik büyük salonla yüz seksen kişilik küçük salon, meydandaysa bin kişilik açık aktivite alanı yer alacak.
Zaman içinde yıpranan kent dokusu, bugünün çevresel, sosyal ve ekonomik şartlarına uygun şekilde yenilenecek. Sadece proje alanının değil, bölgenin de yenilenmesi ve her anlamda gelişmesi sağlanacak. Yeni meydanlar ve yeni yeşil alanlarla cazibesini yitirmeye başlayan ve ekonomik durgunluğa sebep olan alan, sürdürülebilirlik ilkelerine uygun şekilde sağlıklı, çevre dostu, güvenli ve kaliteli kullanım alanlarına dönüştürülecek. Lefkoşa, tüm renkleri uyum içerisinde kucaklayan başkent. Güçlü tarihsel kimliğe ve canlı yaşam tarzına sahip, kimliği ve kültürüyle bağ kurmuş sanatın, eğitimin ve eğlencenin başkenti. Terminal bölgesi yenileme ve iyileştirme amaçlı kentsel tasarım projesi, başkent Lefkoşa için yeni bir kilometre taşını oluşturuyor. Katılımcı ve şeffaf süreçler, kolektif çalışma ve ortak akılla hazırlanan bu proje, Lefkoşa'nın yeni kalbini oluştururken düzenli ve sürdürülebilir gelişimine katkı koyacak.